Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Empire var. Sevde merhaba de.
Merhaba. Oo, bir level acemiyiz. Daha yeni indirdik. Bugün. Daha şimdi ya. Botlar olmaz. Ne botlar daha.
Ya keşke maceraya girmeseydik.
3, 43. Ben şunu şey yap. Tamam.
Maceraya girmeseydik be.
Hayır macera güzel. Ben 8. Ha.
İki ne?
Ha ben başlıyorum.
Ben üçüncüyüm. Güzel bir şey geliyor. R2 geliyor.
Canım zaten full. Bağırma biraz. Zaten.
Yani bu boş.
Ay bir yere tıkladım ama neyse.
Ben üçüncüyüm.
Ben baktım.
Aa, o da iki.
Ya niye benim yanıma geldin?
Sıra bende. 5.
Vurma bana, döverim seni.
Aa, gitmiyor.
<laughs> Bir tane daha yeter. İnşallah biri gelir. Hayır 6.
Ne altısı? Aa doğru. Bana 9 diye görünüyor.
Patladı onda. Bu ne?
Bu ne lan?
Bu da herhalde. Aa, renk.
Arkadaşlar yeni.
Renk şeyi. Renk hani kararı. Aa, yeni bu.
Hayır. Aa, kendi rengine vuracağım. Ben atma yerini buldum.
Ben atamıyorum.
Ben onum.
Ben üçüm.
Tak.
Benim atmam imkansız, yeşil gidiyor önümden.
Ben 30'um.
Sarınınki en kolay bana göre. Baksana yeşil gidiyor önümden. Ben 60 olmuşum ya.
Ben 50'yim. Ben 60'ım.
70 oldum. Ben 70'im.
En sonuncuyum.
Sen de 70'sin.
Ana.
70'sin.
Ben 60.
İkimiz kaçıncıyız? Ben inşallah. Sen dördüncüsün. <laughs>
İyi de siz aldınız ki.
39 anahtarın var.
Siz aldınız ki.
O aldı.
Bir de vuruyor pislik ya.
Onu atarım inşallah. Allah'ım inşallah onu atar. Ama şuna bağlı her şey. Bu kaç atar? Aldı. Kesin aldı. Sus. Bağırma. Kesin aldı onu. Bak kupa verildi.
Hep de sarı alıyor ya.
Bağırma.
İyi yakın.
Hıyarım değil. Sen de sıra. Onu ben atacağım.
Ya git.
Düşürdü bak kardeşim. Sen tut. Kaç attın? Düzgün dur salak.
Ama bak bu kaleli renk.
Sus bağırma.
Sen bağır. Ya ama ben ne?
Bunda bir şey tutuyorduk sana. Abo.
Aa.
Sana bundan fırlattı.
Her yeri yeşil yaptı.
Ben şunu
Gönder, gönder, gönder.
Aha ben
Ya 1000 olan mı kazanıyor? Bunda bilmiyorum ki.
anlayamadım.
Ya çok az yer mi aldı ya?
<laughs>
Allah beni bayılttılar. Beni bayılttılar abi.
Çekil git önümden ya. 62 62 75'e 72.
Ah.
Kaçıncıyım ya dördüncü ya üçüncü. Aha üçüncü. Şu dördüncü.
Ama ben ikinci olsaydım. Ama ben ikinci olsaydım.
Birinci sen salak mısın?
İkinci de ışınlanma verdi ama. Canımı fullledim. Canımı fulluyorum. Yine canım gidiyor.
Sus bağırma ya.
Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver.
Enes bağırma.
Şu yeşil herkese vuruyor.
Ben onun vurmasını bilirim biraz. Şimdi değil de. Şimdi olmaz tabii ki.
Hadi bakalım senin de canın gitti.
Şimdi şurada duracağım bak. Ben burada duracağım. Ama benim canım daha çok aldı.
Daha çok aldım.
Seninkini cicicik aldı.
Abi sarı acayip şanslı ya.
Bot bot o bot. Bir dahakine.
Sarı kafa ya.
Bir dahakine de söyleyeyim.
Sarı kafa ödüle geliyor ya. Aha şeker de çok iyi.
Şeker de ben iyiyim. Çok iyiyim diyebilirim.
İnşallah o zaman ben kazanırım.
Oruç tutanlar varsa yorumlara yazsınlar.
Şu an ezan okunuyor. Oruç bitti.
Evet.
Bitti oruç.
Artık su içemeyiz.
İçemiyorum daha dün. Bu orucun ilk günü ne yaptı biliyor musunuz? Su içti. Ama yanlışlıkla içti. Ya git her şekerimi alıyorsun ya.
Allah, ölüyorum ben.
Allah Allah.
Pikachu. Ben şu an 600'üm.
Ben 525.
700'üm.
Ya.
Yeah.
Senin yüzünden beni öldürdü.
Hani çok iyiydi?
300 liralık.
300 liralık mı?
İyi, ben üçüncüyüm gene de.
Birinci güzel ödül.
Ezan. Senin 15 anahtarın var nasılsa. Ya ne yapıyorsun? Neyse bana atamazsın. Atamazsın ki. Şu tarafa doğru kaydı azıcık da. <laughs> Hoşuna gitti. <laughs> Gülmekten. Canlı fulledi herhalde bu. Benim ne ödülüm var? Bakmadım ben hiç. <laughs> Ben o aldı kesin. Niye ona kupa vermedi? Ödülüme bakar mısın? Hepsi fullenmiş. <laughs> Full hepsi. Şuna geri basalım.
Bence roket en iyisi.
Aha canım fulledi. <laughs> Ana. Bunu ben çok iyi oynayamıyorum.
Bu çok iyi. Ben oynuyorum.
Ben çok iğrenç oynuyorum.
Ama bana ters.
Bana ne?
Allah! Lan! Öleceğim.
Ya kaldım orada ben. Aha, ay.
Ben de gittim.
Ben kazandım. Sondaydı benim de. Ayağım ağrıdı ya. Şu reklamı kapatalım hemen. Ben kazandım kardeşim.
Aa.
Şansınıza girin.
Aa. Sen nasıl kazandın ya?
Ne verecek bakalım. Niye dondu bu?
Allah'ım inşallah. Allah'ım inşallah kötü bir şeydir ya Rabbi. Evet, donuyor.
Ha? Ya ben kazandım diye şuna bak.
Bence sarıya ışınlan.
Bence de. Hemen sarı. Sarı nerede ki? Bakayım önce. Boşuna ışın.
Sarı bayağı bir ileride. Sarı benim önümde şurada.
Sustum sus.
Ta şurada.
Şşt sus. Bu ne istiyor? Hı. Ya. Hı.
Bak sarı şuradalar.
Bu niye gitmiyor ya? Şu tarafa git.
Evet bana ışınlan yes. Sarı niye almadı?
<gasps> Benim anahtarım var.
Anahtarı yok.
Şunu sarıya hemen ışınlanalım.
Alabilir mi ki?
Git lan sarayın arkaya. <laughs>
Almadı. Hadi bakalım. Deme takalım. Hadi bakalım.
Niye vermedi bana? Bana neden vermedi?
Anahtarına bak, 63.
63 tane anahtarım var.
Şak seni eşak.
Bana anahtarımı vermedi. Ödülümü istiyorum.
Allah Allah Allah. Boom. Sen bana vuruyordun ha? Sen bana vuruyordun değil mi? Alın size. Sen de vuruyordun. Al bakayım. Neyse.
Hadi ya oyna artık.
Donir kardeş.
Bakma.
Aldın mı? Aldım.
Aldım. Ben alamadım, ışınlandan boşuna gitti.
Ye. Aa geride. Ama geride.
Ben bunda çok iyi değilim.
Ben iyiyim.
Ben hiç öldüm. Ben öldüm kesin en başta öldüm.
Öl.
Sen
Botlar kayıyor ya.
Allah! Bir de iyiyim diyene bak. Ya yapma ya, senin yüzünden git şuradan gerizekalı beyinsiz.
Aa dit oldu.
Senin yüzünden oldu. <laughs> Aa birinciyim.
Aa, ben nasıl ikinci oldum?
<laughs>
İlk yandım, ikinci oldum.
Gerizekalı. Pislik yapma. <laughs> Kaç geldi? Sen bir salaksın. En baştaydı da sen yandan gidiyor.
Bana ne?
Ha anladım, anahtarın olmadığı için. Ben istesem bütün sandıkları alırım. 73 anahtarım var. Hepsine 1 lira veririm. <laughs> Aha, gene mi ödül aldı bu sefer? Aha gene aldı. Bak bu sefer benim elime değil mi o zaman görüşürüz. Böyle tutacağım elimi artık.
Botlar kayıyor.
Hı-hı. İtlik yapma bot. Çık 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 çık. Bu senin yüzünden öldüm.
Keşke top atma olsa lan.
Geber sana. 22 lira aldık. Gene dondu salak.
Dördüncüyüm. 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 Yazık bana, yazık bana.
Ben kaçıncıydım?
Yazık bana, yazık bana, yazık bana.
Üçüncüyüm.
Yazık bana. Yazık bana. Şimdi sen de.
Bir tanecik. Direkt basacağım ben.
4. Ben de direkt basayım bakayım 4 geliyor.
Yerim oldu.
Allah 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 Allah. Bas bas bas. Benimki de 5 geldi.
5 geldi sana. Sen de yer aldın.
Aynı yerdeyiz şu an. Oo ben bununla çok iyiyim.
Ben hiç iyi değilim. Kafana vururum ben hepsini.
Ya bir git ya.
Gitmeyeceğim.
Kapatırım videoyu vallahi.
Altın çıktı önünde. Benim o, benim o, benim o, benim o.
Allah! Allah'ım Allah'ım. Aha senin kafan.
Kafama vurdular.
Benimkini de vurdular.
Ben kaçıyorum.
Beni bayılttılar.
Altın çıkıyor ama hep sana, hep sana çıkıyor ama, hep sana çıkıyor ama.
Ya Allah'ım sarı topluyor bana çıkanı da.
Allah'ım ya. Allah'ım toplayamıyorum ya.
Allah'ım.
Allah'ım toplayamıyorum.
Ben de toplayamıyorum.
Şimdi git şuradan. 5'im daha 5. <laughs> Sen sıfırsın.
Sonunda bir 10 olduk be.
Ben de onu oldum. Mal benim kafama niye vuruyorsun?
Al sana.
Git buradan, git buradan.
Ya eşek yeşil. Ben bundan normalde çok puan alıyordum. Sevde bana uğursuzluk getirdi.
<laughs> 35 oldum. Aha, 6. Bitti. Kim?
80 mi?
Oha, ben neyse ikinciyim.
Sarı hep beni öldürüyor zaten.
Yok, ben üçüncüyüm.
Sarı hep öldürüyor.
Ben üçüncüyüm.
Sarının kaç bin
Abo, abo. İkisine de roket aldı.
İkisine de roket mi aldı?
İşte. Saat 3:58.
3'te mi ezan okunuyor lan?
Hayır ya. Herhalde 15 geçe. Pardon, 45 geçe. Doğru. Yok 3. Aynen 3:45 geçe herhalde. 5.
Tekrar diyorum, oruç tutanlar varsa yoruma yazsın.
Ya buraya gidemedim. Yapma şu kumandaya şöyle. Sen de sen de.
Ama ben de mi?
Abo. Ağlayacağım artık ya sinirden.
Yer aldım yer. Aa, yine aynı yer.
Şöyle yapak bunu çünkü bunu böyle basacağız sadece.
Ya bana ters geliyor abicim ya. Çıldırıyorum.
Sen de ters oynuyor.
Çıldırıyorum.
Ay düştüm.
Allah, aha ben düşüyorum, düştüm.
Ay düş. Ben gideceğim. Gidiyorum abicim. Ay ben kesin gidiyorum var ya.
Lan. Üste çıktım.
What? Hep bunda kazandım yalnız. İki tanecik kazandım zaten. Ama en kötü olduğum oyun da bu. Ben kazanınca niye böyle oluyor?
Uğursuzluk var sende.
Bence bu oyunda uğursuzluk var. Ay, niye verdi?
Ve koruma kalkanı.
Işınlanma verdi. Bu sefer harcamayacağım.
Niye?
Puanlarıma göre.
Allah'ım inşallah düşük gelir ya Rabbim. Allah'ım inşallah düşük gelir. Oh sana düşük. Şu an yeni başlamış gibi. 2, 3.
4, 5, 6, 7.
98 anahtarım var. En yüksek anahtarı olan da benim. Ben basayım benim yerim oldu.
Olmuyor. Ya 4 ne?
Bana bastırtırmadın ama anahtar aldım.
Yine 4 anahtar. Bunlar daha burada lan yazık. Ah, şimdi önümüze geçti.
Ah yazık. Yazık yazık.
Hiç yazık değil size.
Bak şimdi arkamıza düştü inşallah. Aynı yere düştü, bir de şey çevirecek şimdi.
Aldı ki.
Alamaz.
Alma. Şura.
Hayır bura.
Bir de ne kaldı?
Işınlanırım ki. Bana ne ki ışınlanırım ki. İnşallah diğer o ele inşallah yeşil benden önde olmaz Allah'ım inşallah.
Ve sonunda gelebildim.
Allah'ım inşallah benim yerimde olmaz. Aha tavuk.
Aha tavuk. Ben bunda çok iyiyim.
Ya kesin. Kesin. Ben sonuncu olacağım yine.
Ben sonuncu.
Bak ya ko diyor, ben daha tavuk alamıyorum.
Allah gelin lan.
Ya gitmiyor.
Tavukları pişirmişim. Tavukları pişirmişim.
Anne tamam.
Bara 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 tara biri biri bitti bitti.
<laughs>
Tara biri biri bitti bitti. Tavuk alamıyorum. Bir tavuklu kaldı.
<laughs> Alamadım ben. Yeşil kazandı.
Yok ebesi kazanaydı bir de.
<laughs> İki tavuğa iki tavuk. Kesin ben sonuncuyum.
Hayır ben.
Sen sonuncusun. Yeşil inşallah Allah'ım bir atar. Işınlanıyor.
Bedduan tuttu ya la.
Bu raketi kullanırsan mı?
Roket kullanma.
Arkadaşlar ben de kupa alınca videoyu bitirelim.
Yo.
Evet.
Kazanana kadar.
Abartma Enes, 20 dakika oldu.
Işınlanınca zaten şey atamıyorsun zar.
Biliyorum.
Yani orada kalıyorsun.
Tamam biliyorum. Burada kalacağım bilerek.
Ve sıra bende.
Evet. İnşallah.
Yedi, hadi bakalım.
Heh, sen yendin.
Tavukları pişirmişim. Hacıya da bahçeye götürmüşüm.
Yendin işte bak, iki tane kupan oldu.
Bana
Sus tamam, videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Başka bir parti panikte ya da başka bir oyunda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.